Merhaba arkadaşlar, ben Murat, namı diğer Neron. Ee, dördüncü bölümle karşınızdayız. Bayrak yapıyoruz arkadaşlar. Ee, bugünkü bayrağımız Belçika bayrağı ve e, Bulgaristan bayrağı olacak. B harfine geçtik Wikipedia arkadaştan. Ee, Belçika bayrağını aslında şu Almanya bayrağını ters çevir koy, Belçika bayrağı oluyor. Ee, bir saniye rengine bakacağım. Siyah, sarı, kırmızı. Şöyle siyah elime alalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle tamam. Siyah. Şöyle dışarıdan da belli edelim. Sürekli git gel yapmayayım. Kırmızı tamam. Ee, nasıl yapabiliriz? beş, beş, beş yapsak on beş olur. dört, dört, dört yapalım. on iki olsun bu da. bir, iki, üç, dört. Şöyle şu şekilde dikdörtgen olacak muhtemelen. Şey, kare olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ondan sonra sarı şöyle bir, iki, üç, dört. Onu da çekelim yukarıya doğru. Ve kırmızı bir, iki, üç, dört. Şöyle devam edelim. Hoppa. Tamamdır arkadaşlar. Belçika bayrağımızı bitirdik. Şöyle önüne de yazalım. Belçika. Şöyle bir uzaktan bakalım. Ee, sanki aa, yanlış yaptık. Niye on iki yaptık ki onu biz? Çok küçük oldu bu. No, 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 no. Ee, very small diyelim. En azından bir Belçikalı izlerse hani anlasın. O bak yapan kişi de küçük falan dedi diye. Ee, bu arada benim telefonum nanay oldu ya. üç D gözlük aldım. Bozuldu. Yani neyi bozuldu onu da anlamadım. Bataryasını tak çıkar da yapamadığım için böyle ekranda bir tane simge var. Duruyor. Neyse onu da halledeceğiz. Ee, bunu yaptık. Şimdi Bulgaristan bayrağına bakacağım. Kırmızı, yeşil, beyaz. Ama bunun daha açığı varsa yeşil olarak bir de onu denemek istiyorum. Kırmızı, yeşil, beyaz. Şöyle bakalım. Ee, şu yeşil daha uygun sanki. Bunu silelim. Ya bu bayrakları o zaman böyle yaptıysak bunu da o şekilde mi yapsak? Şimdi Belçika'ya ayıp olmasın. on iki yaptık. Normalde yirmi yirmi gidiyorduk. Yani keşke on altı yapsaydık. dört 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 yaptık. üç taneden ne çıkar? on sekiz yapabilirdik. altı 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 giderdik. Ama o zaman da şu uzunluğu güzel sağlayamazdık. Böyle dikin olduğu için bu bayrak bu şekilde daha doğru oldu. O yüzden hemen akabinde şeye geçiyoruz. Kırmızıyla başlayacağız. Bu bayrağı standart yatay bayrak olduğu için yirmi uzunlukta gidebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on bir. Hatta on beş gidelim şimdi. Anlamazlar nasılsa. Türkçe bilmiyorlardır. Yandaki Belçika bayrağına ayıp olmasın. Yanında devasa kalacak yoksa Bulgaristan bayrağı. Şöyle kırmızımızı çekelim. Hoppa. Ben geleceğim arkadaşlar. Bir aşağı gitmem lazım. Hemen geliyorum birazdan. Geldim arkadaşlar. Yeşilimizi çekiyorduk. Kaç yaptık ki aşağıya? üç yaptık değil mi? Bunun da boyutu on iki oldu o zaman. Aynen on iki oldu. Üstüne de beyazı yapıştırınca bitecek. Şimdi B harfinde bir de Bolivya bayrağı var. Bunu da yapacağım. Ee, ilerleyen bölümlerde yapabilirim onu da. Ee, o da aynı bunun gibi. Ee, sarı, kırmızı, bir de yeşil rengi var. Ee, o yüzden çok da şey yapamadım ama Bulgaristan bayrağını da yaptık. Şöyle yazalım. Bul. Büyük harf yazacak var, ayıp olmasın. Bulgaristan. Tamam arkadaşlar. Bulgaristan bayrağı da yapıldı. Bu bölümde iki bayrak daha yaptık. Şunları kıralım da e, seyir zevkimizi bozmasınlar. Şunu da alalım yerden. Şöyle en baştan bir bakalım. Şu ana kadar neler yapmışız. Türk bayrağımız var, Azerbaycan bayrağımız var, Kıbrıs bayrağımız var, Endonezya, Almanya, Avusturya, Arjantin, Belçika, Bulgaristan bayrağını yaptık. Böyle alabildiğine gideceğiz. Ne kadar bayrak yapabiliyorsak yapacağız. Ee, şöyle bir bakalım videomuz kaç dakika olmuş. Ula daha beş dakika olmuş. Biz bir tane daha bayrak attıralım buraya o zaman. Ben hemen Wikipedia'dan bakıyorum. Kırmızı, siyah, beyaz, yeşil. Bir saniye unutmamam lazım. Kırmızı, siyah, Beyaz, yeşil. Tamamdır. Ee, arkadaşlar Birleşik Arap Emirlikleri'nin bayrağını yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Şuradan kırmızıyla başlayacağız. Değil mi? Aynen. Kırmızıya iki, üç blok ayırsak, e, biz normalde ne yapıyorduk? on iki yapıyorduk artık. üç ayırsak geri kalan dokuz olacak. E, Tamam. Uygundur. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Abi bundan niye büyük oldu ki? Bu da üç üçlü gelecek. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ana dokuza düşürmüşüz biz bayrakları. O zaman bunu da öyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Eşit oldu değil mi? Şöyle bir aşağı pusuya atalım. Aynen eşit oldu. Tamam. Bu kısmı kırmızı arkadaşlar komple. Ondan sonracığıma taban siyahla gidiyor. Saymıyorsun arkadaşım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Böyle üç üç çekeceğiz. Benim devre yanmaya başladı. Ev çok sıcak. Benim oda yola baktığı için camı açamıyorum. Ee, birinci katta, yani bir alt katta yol var. İnanılmaz derecede ses yapıyor ana yol sonuçta. Şöyle üç oldu. Bunu uzatabiliriz. Böyle çok bence kötü olacak. Şöyle beyazı çekelim. Ya ne yapıyorsun? Beyazdan sonra da yeşil çekeceğiz. Bir şey yanlış yaptık ama hayırlısı. Allah Allah. bir, iki, üç. Lan arkadaş ya. Sıram çarını. İstemiyorsunuz ha. Hoppa. Evet, Birleşik Arap Emirlikleri'nde bayrağını yaptık. B harfindeydik çünkü. Şuraya yazalım. Birleşik. Nasıl birleşikse Araplar anlamıyorum. Arap. Arap yazalım. B yazalım. Devletleri. Bir de Arap yazalım. Ya. Tamamdır. Onu da koyduk. Çünkü hep bir kaos ortamı olduğu için Arap coğrafyasında biraz bilmiyorum niye öyle. Birleşik olmuş bunlar. Bu bayrağımızı da yaptık. Ben bu bölümü sonlandırıyorum. Bundan sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.